Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda yeni aldığım Setra S517 otobüsüme Varan skin'i indireceğim. Genelde yüksek fiyatlı ve konforlu otobüsler alıyorum. Varan zaten Setra ile özdeşleşmiş bir firma. Ben de aynı Varan gibi Varan'ın yolunda ilerliyorum diyebilirim. Şöyle garajıma bakacak olursak zaten şu anda zaten Mercedes Marco Polo var. Bu oyundaki en yüksek fiyatlı ve en lüks otobüs. Gerçekten çok güzel. Kullanması da çok güzel, oynaması. Şöyle sizlere göstereyim. Gayet güzel bir otobüs. Neoplan Starliner var. Bu da en beğendiğim otobüslerden bir tanesi. Oyundaki sürüş keyfi de çok güzel. Diğer otobüsüm çift katlı Setra. Şöyle. Bakın hepsi Varan'la özdeşleşmiş markalar bunların. Varan genelde bu tür konforlu otobüsler kullanıyor. Ben de ona göre otobüs tercih ediyorum. Videolarımda Travego falan var ama onları sattım. Ya Varan'a yakışmayan otobüsler bence onlar. Bu da bugün aldığım Setra S517. Şöyle göstereyim. Şu an kaplamasız. Şöyle seçeyim ben otobüsümü. Aynen. Göster dedim. Şöyle bugün otobüsümüze skin indireceğiz ve kaplayacağız. Evet, girelim. Skinler bölümüne geliyoruz. Burada araç skinleri var ama ben bunları kullanmıyorum. Buradan Varan'ın özel kaplamasını indiriyorum. Önce satın alıyoruz. Skinler bölümünü. Burada üst kısımda skin indir var. Skin paketlerinin altında. Orayı tıklıyoruz. İnternete bağlanıyor.
Buradan otobüsümüzün modelini seçiyoruz. Bakın her otobüse göre ayrı skinler var. Bizim skinimiz burada Setra S517 ama şöyle aşağılara doğru inelim. Başka Setra S517'ye özel farklı şeyler de var ama ben paketler. Ben buradan Varan paketinin olduğu modeli alacağım. Buradan kopyalıyorum. Kopyalan dedikten sonra tekrar oyunuma dönüyorum. Burada ekle diyorum. Ekle kısmına yapıştırıyorum kopyaladığım releyi. Tamam diyorum. Ekle diyorum. Şu an en altta yüklüyor. Setra S517 Türkiye paketi olarak yüklüyor. Alt kısımda taraftar işte takım otobüsleri falan da var ama ben onları yüklemiyorum. Varan şirketi olduğu için Varan'ın skinlerini yüklüyorum. Buradan skinler dediğim zaman şu anda Varan'ın bu otobüse uygun skinleri görebiliyorum. Bakın Adıyaman Ünal, Ali Osman Ulusoy, işte Anadolu. Anadolu da aslında sevdiğim bir firmadır. Ama Varan benim için daha lüks ve konforlu bir firma. Efe Tur, Esadaş, Fındıkkale, İstanbul Seyahat, İzmir Turizm. Bakın bütün firmaların logoları indirmiş olduk. Hangisiyle oynuyorsanız o firmanın logosunu seçip devam ediyorsunuz. Bakın Kamil Koç'un iki tane logosu var. Bence bu daha çok yakışıyor Kamil Koç'a. Kontur var. Lider Adana var. Lider Adana'da genelde hep kırmızı yapıyor otobüsleri. Lüks Yalova Seyahat. Bu fazla duymadığım bir. Metro Class var. Metro Suite var. Normalde Metro'nun bir iki tane daha vardı ama bunda sadece iki skin koymuşlar. Nilüfer Turizm. Şöyle Öz Diyarbakır var. Pamukkale. Bakın Ulusoy'un iki tane skin'i var. Şu şekilde. Varan'da bunda tek skin koymuşlar. Şöyle bakıyoruz. Varan gayet güzel, hoş. Zaten fazla özellikli bir şey yok. Sadece yazıdan oluşan bir de ok atan bayan arka kısımdaki bundan oluşuyor Varan'ın skin'i. Bunu yapıyorum otobüsüme. Tamamdır. Bu şekilde otobüsüm kaplamasını gerçekleştirdim.
Buradan geri diyorum. Kişiselleştir bölümünden otobüsümün kablosuz şöyle göstereyim. Şurada çıkıyor. Çıktı internet diye satın alıyorum. Burada hemen multimedya, koltuklara multimedya taktırıyorum. Bu şekilde. Otobüsümüzün ön kısmına bir yukarıda var LED ekran. Bir de alt kısımda var. Yukarıdaki fazla güzel göstermiyor. Alttaki daha güzel ve kibar duruyor. Alttakini diyorum. Bir de otobüsümün eğer param yeterse bakacağım buradan. Koltuklarını aksesuar bakayım. Aksesuar ne varmış? Ya, iç aksesuarlar da varmış bunda. Diğer otobüslerde yoktu. Nasıl? Bu şekilde. İç aksesuarlar gelmiş ama gözlük koyuyor oraya. Bu şekilde cep telefonu var. Kupa var. Ama ben daha öncelikli olarak koltuğa bakacağım. Koltuklarını değiştireceğim. Yeşil renkli çünkü sevmiyorum. Şu şekilde koltuklar var. Kırmızı. Bence bu daha turuncu, daha asil duruyor. Şöyle siyah da var ama bence turuncu daha güzel. Paramız da yetiyor. Bunu alacağım. Seç diyelim. Otobüsümüz şu anda hazır. Aynen. Gayet güzel bir kaplama oldu. Aynen. Çok beğendim ben. Çok güzel. Sürüş keyfi bakalım. Bundan sonraki ilk videomda sefere çıkacağım. Onun videosunu çekeceğim. Sürüş keyfini bakacağım. Bu simülatörde skin indirme bu şekilde arkadaşlar. Ama indirmeden önce paranızı oradan seç deyip 30 bin liranızı vermeden önce bence hangi skinler uygun otobüsünüze var kontrol edin. Bazen ekle diyorsunuz. Mesela Tourismo aldım ben. Mercedes Tourismo. İndirdim. Parasını da ödedim ama skin yoktu. Hiç sıfır. O yüzden boştan yere gitmiş oldu ve o aracı da satmak durumunda kaldım. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim hepinize. İyi günler diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.